Miks ve yine kayyum. İkinci bir kazanımımız oluyor aslında ve tekrar aynı şekilde kayyumun atanmasıyla sadece iki yıllık bir e, hizmet e, görevi görebildik burada. Ama e, belki e, iki yıl kayyum atanmıştır ama kayyum zihniyetiyle e, ilçe yönetilmiştir. Ve şöyle e, şu ana kadar kayyum zihniyetiyle yönetilen bir ilçe hiçbir şekilde gelişmemişse ve halen yol su şikayetleriyle biz bu ilçeye e, bu ilçede bulunmuşsak bu onların ayıbı. Yani kayyumlarla ilçeyi sadece sömürüyorlar. Rant peşinde olanlar kazanımlarını sağlayıp e, zenginliklerine zenginlik katarken fakir ve yoksul halk burada ezilip sömürülüyor. Yani iki bin yirmi dörtte nüfus on sekiz yirmi binken şu an nüfus on iki bine ve bu göçlerin nedeni sadece kayyumdur burada. Çünkü sağlık açısından, eğitim açısından hiçbir gelişme sağlanılmamış ilçede. Sadece sağlık ve eğitim demekle değil de e, yerel yönetimlerin e, görev gördüğü e, bir ilçede eksikliklerin halen ve ilçenin E, suyu bol olan bir ilçe olduğu halde halen su yoksunluğu çeken bir ilçe ise demek ki kayyum zarardan başka hiçbir şey vermiyor bu ilçeye. Aslında onlar belediyeleri e, karakollaştırmaya, kalekollaştırmaya çalışıyorlar. Yerel yönetimlerde görev görecek bir e, kaymakamın diyeyim, e, etrafını eğer halen beton bloklarla ve bariyerlerle kapatıyorsa bu halktan demek ki çekindiği bir şeyler var. İlk geldiklerinde yaptıkları tek şey utançlarını kapatma, kapatmaya çalışmak oldu. Şöyle söyleyeyim, e, bizim e, dö-, ge-, geçmiş dönemlerden kalan borçlarımızı afiş olarak asmıştık duvarımıza ama yalnız afişlerimizi, e, ilk geldikleri gibi afişleri indirmeye çalışıp ve utançlarını kapatmaya çalıştılar. Hiçbir zaman kayyumun bir, e, etkisi olmadı, bir iyileştirme gibi bir durumu olmadı. Kayyum zaten kıyımdır. Her zaman da öyle olacaktır. Bunun herkes de farkındadır. Bulunduğum ilçe de farkında ama maalesef ki ilçe yoksulluğa terk edildiği için korku ve baskıyla bunu susturtmaya çalışıyorlar. Yani eğer gerçekten de yirmi beş yıldır aynı sistem tarafından yürütülen bir, e, yerel yönetim varsa ve hiçbir hizmet sunulmamışsa bu, e, onların ayıbıdır. Eğer halen yol sorununu çeken bir ilçe, e, varsa ve bu ilçenin yol sorununu sadece çerez parasıyla kapatacaklarsa ve, e, bunu yapabilecek imkan varsa ellerinde yapamıyorlarsa bu onların ayıbıdır. Kayyum her zaman kıyım olmuştur ve, e, kayyumlar hiçbir zaman kazanmayacak, kazanan yine halk olacak.